Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden gördüğünüz gibi 15 Ocak 2026. Evet, ben kahvemi içtim ve kanalımın aboneleri olan Başak Burcu arkadaşlarıma niyet ettim. Fincanımı kapattım. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz Başak Burcu arkadaşlarım? Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü bir algoritmada bir değişiklik oldu. Bazı şeyleri göremiyorum. Şu içinde bir göstereyim size. Evet. Şurada bir figür gördüm ki arkadaşım, onu yoracağım size. Balta görüyorum. Size de göstermek isterim ama bildiğiniz balta sapıyla birlikte çıkmış. Görebilecek misiniz? Şöyle yapsam yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Bu güç ve iktidar göstergesidir açıkçası sizin açınızdan. Bir tamamlanma işiniz de var burada. Bildiğiniz bir şeyleri tamamlıyorsunuz, bir şeyleri tamamına erdiriyorsunuz da diyebilirim. Dolu dolu yollarınız var. Bakın bu hep yollardır arkadaşlar. Kaç tane çıkarsa o kadar yol olur. Ve yolun birinde de bir 7 rakamı çıkmış. Ya 7 gün ya 7 hafta. Temiz niyetli bir şekilde bir kişi de belirmiş burada. O yola düşecek kişi siz değilseniz de hanenizden biri zaten. Ferahlığı da görüyoruz burada. Yollarınız boş değil açıkçası. Gittiğiniz yerde bekleniyorsunuz ya da hani kotarmanız gereken bir iş var gittiğinizde. Evet, dışarıya böyle adım adım bir işleriniz var böyle. Hani ya ucundan başlayacaksınız ya da başlamışsınız. Yakın bir süreçte şey oluyor çünkü. Açıkçası bir saygınlık ve ün kazanılacağının bir görüntüsünü de gördüm ben burada. Çünkü hani bilgisayar çıktı. Bilgisayar da şeydir arkadaşlar, bunları gösterir. Artık böyle çadırımız da çıkmış. Huzursuz eden konular bitiyor. Rahatlama zamanı. Zaten bir deniz görüntüsü de var burada arkadaşım. Hem de böyle çarşaf gibi. Huzurlu ve sakin bir dönemi gösterir. Evet, devemiz de var. Maddi ve manevi olarak büyük bir kısmet. En kısa zamanda gelecek olan bir şeyi gösteriyor. Sabırla beklediğin bir şeyi kısa zamanda gerçekleştireceksin. Çünkü burada bir paketimizdi. Sanki böyle hediye paketi gibi bir şey çıkmış. Yalnız böyle dikkat etmeniz gereken bir şey de var. Pipomuz da çıktı. Çok yakın bir dostunuzla bir tartışmaya girebilirsiniz. Ama sonra tatlıya bağlayacaksınız. Evet. Her şey yolunda. Çünkü çeşme başlığımız çıktı. Evhamı bırakın. Evet, parasal ve duygusal rahatlama da var. Evet, etrafınızda sizi böyle kıskanan kişiler de var. Çekememezliğe yorumlayacağım bir şey de gördüm burada arkadaşlar ben.
Şöyle beklenmedik hani bazı zorlayıcı gelişmeler karşısında artık böyle hem hızlı hem de böyle atik olma zorunluluğu da hissedebilirsin. İşi de başaracağını söyleyebilirim. Önemli bir girişim öncesinde seyahat etmen de gerekebilir. Zaten bir sürü seyahat yollarınız da çıkmıştı, göstermiştim ilk başta. Ufkunu bulunduğun ortamın dışına, uzaklara genişletmek isteyebilirsin. Rekabet etmen gereken bir dönemde de olabilirsin arkadaşım. Evet, bir şeyler yoluna giriyor burada dipte gördüğümüz gibi. Bazı gelecek planları yapıyorsun, onu söyleyeyim. Şöyle altlara doğru bir bakayım. Artık sadece böyle hani daha önceden yaşadıklarına değil, ileride seni bekleyene de bakıyorsun. Çok da iyi yapıyorsun. Evet. Böyle bir taşınma, yön değiştirme ya da böyle mevcut bir şeyleri büyütme isteği içinde bir beklentinde var gibi görünüyor burada. Ama bu bekleme pasif değil, onu söyleyeyim, hareketli. Aktif bir hazırlık hali var. Artık bundan sonra beklemek değil, inşa etmek zamanındasın. Evet, ufukta yeni şeyler var. Sen dümenini hazır tut arkadaşım. Şöyle uzaktaki bir yerler, hayalinin böyle büyümesiyle ilgili olabilir. Bir uzak bir yerler görünüyor arkadaşım. Bir kişiyle alakalı kafan çok karışmış. Sana bir gün sıcak, bir gün soğuk. Bazen tamam diyorsun onun davranışları sebebiyle. Bazen de hayır bunlar gerçek değil, hayal diyorsun. Kalbindeki her şey gerçek değil. Birazını sen büyütüyorsun, onu da söyleyeyim. Birazını da karşındaki kişi yarım bırakmış olabilir. Onun sebebiyle böyle hissediyor olabilirsin. Şimdi şu sıralar neyin hayal, neyin hakikat olduğunu ayırt etme zamanın. Şöyle bir büyük konuşma ya da yüzleşme de olabilir. Ya da karşındaki kişi ben buyum, benim gerçeğim bu diyecek ya da sen dürüstçe yüzleyeceksin. Artık sen durmak, sakinleşmek, olanı dışarıdan seyretmek istiyorsun. Şu anda en büyük gücün sakinlik ve gözlem. Her şey hemen net olmak zorunda değil. Sen yeter ki yürümeye devam et. İçten içe dilediğin şey çok yakında seni buluyor arkadaşım. Dipte zaten bir araya geldiğini görüyorum o dileğinle birlikte. Çünkü sen ellerini uzatmışsın. Dibi görebiliyor musunuz arkadaşım? Bir gereken şeyi, hamleyi yapmışsın. Sana doğru geliyor arkadaşım. Şöyle bir dileğinizi tutun. Şöyle bir çevirelim bakalım. Tabağı dondurmamam gerekiyor. Evet. Bu birbirine bağlı iki şey ya da bir kişinin desteği olabilir. Az bir zamanı kaldı. Evet, Hariye'de ulaştı arkadaşım. Şöyle bir Başak Burcu arkadaşım, tabağın bir açılsın, açılması gerekiyor. Şöyle bir de şöyle alırsam daha net göreceksiniz. Şurada görüyor musunuz? Bir sürü sevinçler var. Hani böyle müjdeli müjdeli hallerin var. Evet, bir yolun var. Tekrar burada gördüm arkadaşım. Biraz kıvrımlı bir yol. Yani onu söyleyeyim şurada görebiliyorsanız eğer. Bu yol böyle son zamanlarda hani aldığın kararları da temsil ediyor gibi, sanki bir süredir hani ne yapacağına tam da emin olamamışsın ama hani bu yolun sonunda bir ışık var. Küçük ama belirgin. Bu yakında bir rahatlama yaşayacağının işareti. Bir de kuş figürümüz çıktı dikkatimi çeken. Bu sana haber getirecek biriyle ilgili, isminde A ve K harfleri olan biri. Uzun zamandır görüşmediğin bir arkadaş, bir dostun olabilir. Sana bir şeyler anlatmak için adım atacak ama bu kişi biraz kararsız. Sanki diyeceklerini, söyleyeceklerini toparlayamamış gibi, kafasında kuramamış gibi. Eğer bu insanı dinlersen bu konuşma senin için önemli bir kapıyı aralayabilir. Evet, omuzlarındaki bir yük var. Epeydir bir yük var. Burada da görünen o ki biraz da bu yükleri sen hani bile isteye almışsın üstüne. Bunlar da azar azar omuzlarından teker teker düşecekler. Evet, güzel bir çiçek de görüyorum. Böyle bütün bu zorlukların arasında güzel bir şeylerin filizlendiğini gösteriyor. Belki farkında değilsin. Bir dönüşümün içerisindesin. Biriyle konuşup şöyle güzel bir hafifleyeceksin. Bir sorunun anahtarını bulacaksın. Bu anahtar belki birinin sana vereceği bir tavsiye ya da böyle kendi içindeki bir farkındalık olabilir. Yakın zamanda bir ortama giriyorsun. Bu ortamda çok dikkat çekiyorsun. Hem davranışlarınla hem konuşmalarınla tüm gözleri de üstüne çekeceksin. Çok göze çarpmamak istememenle beraber buna karşı da koyamayacaksın. Her yerde dikkatleri çekiyorsun. Bu da biraz senin yapından da kaynaklanıyor Başak Burcu arkadaşım. Evet arkadaşım, sevinçlerin var, bir sürü sevinçlerin var, bir kutlaman var gördüğün gibi. Şu anda olmaz diye gördüğün, olumsuz gördüğün bir şeyin böyle artı pozitif bir şekilde olduğunu da göreceksin. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bir yorum olsun, bir beğeni olsun, bir abonelik olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.